Merhaba sevgili öğrenciler. Tatilin yarısı bitti. 7. sınıfa geçiyoruz. Artık heyecanlı mıyız? 7. sınıfta matematik bizden ne ister diye bir video hazırlamak istedim sizlere. Haydi birlikte inceleyelim. 7. sınıfta matematik bizden ne ister acaba? Öncelikle 6. sınıfta gördüğümüz konular 7. sınıfın temelini oluşturacağı için 7. sınıfta matematik bizden şunu istiyor. 6. sınıftan eksiğin kalmasın. Çünkü 6. sınıftaki eksikler 7. sınıfta yine karşımıza gelecek ve başımıza bela olacak. O yüzden 7. sınıfa başlamadan önce şu 4 konuyu, özellikle şu 4 konuyu mutlaka halletmem gerekiyor. Bu konular hangileri? Kesirler, ondalık gösterim, yüzdeler ve açılar. Kesirler konusu tamamı, işte kesirlerle 4 işlem, kesirlerle sıralama, sayı doğrusuna gösterme, bunların hepsi ya da kesir problemleri 7. sınıfta 2. ünite olan rasyonel sayılar ünitesinde benim bayağı işime yarayacak ve eğer burada bir eksiğim varsa o ünitede de benim başıma bela olacak. İkinci olarak ondalık gösterim. Ondalık gösterim yine rasyonel sayılar ünitesinde işime yarayacak. Bunların kuvvetlerini alacağım. İşte kesir olarak verilen sayıyı ondalık gösterim olarak ifade edeceğim. Ondalık gösterimi kesir olarak ifade edeceğim. Sonra işte devirli ondalık sayılar, bunlar gelecek karşıma. Yüzdeler, yüzdeler kendi başına bir konu olarak karşıma gelecek. Yüzde problemleri çözeceğiz birlikte. Oran orantı konusu içinde de yine yüzdeler yer alacak. O yüzden mutlaka yüzdeleri de halletmek zorundayım. Açılar da yine bir konu olarak karşıma gelecek. Tekrardan doğruda açılar olarak. Ben burada neyi bilmek zorundayım? Tümler, bütünler, komşu, ters açıları bilmek zorundayım. Birinci olarak ne dedik? Önceki senelerden eksiğin kalmasın ister dedik. İkinci olarak bakalım. Matematikte konular birbiriyle bağlantılı olduğu için düzenli bir şekilde günü gününe çalışmanı ister. Peki günü gününe çalışmak benim ne işime yarayacak? Burada biz bir önceki konuyla bir sonraki konunun arasında bağlantı kuracağız. O yüzden bir önceki konuyu anlamazsan bir sonraki konuyu da anlaman zorlaşacak. O yüzden günü gününe, son güne bırakmadan her gün eve gittiğinde o gün ne öğrendiysen tekrar etmeni ister. Bir konunun en az bir iki test kitabından sorularını çözmeni ister. O yüzden burada sana düşen görev birazcık fazla. Sen ne yapacaksın? Günü gününe düzenli olarak çalışacaksın ve sorularını çözeceksin. Bir önceki konudaki eksikler yeni konunun da öğrenilmesini zorlaştıracaktır diyelim. İkinci olarak ne dedik? Düzenli çalışma ister dedik.
Geldik 3. olana. 7. sınıf matematik konuları 8. sınıf konularının temelini oluşturmaktadır. Bu sene öğrendiğimiz her konu seneye tekrar karşımıza çıkacaktır. Aslında bu sene de aynı şeyi söylüyoruz. 6. sınıftaki konular 7. sınıfta karşımıza çıktı. 7. sınıftaki konular 8. sınıfta tekrar karşımıza çıkacak. Peki 8. sınıfın özelliği ne? 8. sınıf LGS senemiz. Yani LGS sorularının temelini aslında bu sınıfta atmış olacağız. O yüzden bu sınıfta bir sıkıntı yaşarsak seneye LGS'de de sıkıntı yaşayacağız. O yüzden matematik bize ne diyor? Sen sınava yönelik sadece çalışma, sadece günü kurtarmaya çalışma. Sen kalıcı öğren. Sen bir konuyu öğrenirken onu ne kadar fazla soru çözüp kalıcılaştırırsan o kadar rahat edersin. Şimdi sen 5. sınıfta kesirlerle toplama çıkarmayı öğrenmedin. 6. sınıfta tekrar karşına geldi. Yine günü geçirmek için öğrenmeden geçtin. 7. sınıfta bu yine karşına gelecek, 8'de yine karşına gelecek. Öğrenmediğin ya da kalıcı olarak onu öğrenemediğin şeyler yarın bir gün tekrar tekrar çalışmanı gerektirecek. O yüzden ne yap sen bugünden o öğrenmelerini kalıcılaştır. Peki nasıl kalıcı öğrenme gerçekleşecek? Bol soru çözeceğim. Bol bol soru çözeceğim ve tekrar yapacağım. Bol soru çözmek benim için önemli. Geldik 4'e. Matematik ezber yapabileceğin bir ders değildir. Yani işte kuralı ezberle geç değil. Kesirlerle toplama çıkarma. Ne yapman lazım? İşte paydaları eşitlemen lazım. Payı payla toplarsan toplama işlemi olur. Payı paydan çıkar, payı paydan aman be. Matematik ezber yapabileceğin bir ders değildir. Konunun bilgi ve kurallarını öğrendikten sonra mutlaka soru çözmen gerekir. Nasıl yani? Kesirlerle çarpma işleminde payı payla çarptık, paya yazdık. Paydayı paydayla çarptık, paydaya yazdık. Bunu ben öğrendim. O zaman ben kesirlerle çarpma işlemini tamamen öğrendim mi? Maalesef hayır. Çünkü soru sadece sana bunu sormayacak. Artık yeni nesil dediğimiz beceri temelli sorular var. Bu sene bu soruları hayatıma kazandırmam gerekiyor. Hayatıma katmam gerekiyor. Soru bankalarının içinde de kendileri bol bol mevcut. Soru bir sayfa, yarım sayfa uzunlukta olacak. Sen bu sorunun içinde ne yapman gerektiğini kendin bulacaksın. Ne istiyor, hangi konuyla ilgili kendin keşfedeceksin. O yüzden sadece kesirlerle çarpmanın nasıl yapıldığını bilmen gerekmiyor. Konuyu farklı soru tiplerinde uygun şekilde kendin kullanabilmen gerekiyor. O yüzden dördüncü olarak ne dedik? Bilgilerine farklı soru tiplerinde uygun şekilde kullanmanı ister diyoruz. Peki ben burada kendimi nasıl geliştireceğim? Bol bol soru çözeceğim. Her konuyla ilgili mutlaka bir ya da iki kaynaktan soru çözerek kendimi geliştireceğim.
Geldim 5. adıma. Okulda da günlük hayatımızda da hayati olan becerilerden biri okuduğunu anlamadır. Şimdi ben bir önceki sayfada ne dedim? Beceri temelli sorular var dedim. Yeni nesil sorular. Yarım sayfa, bir sayfa sorular. Bu bir matematik sorusu. Önce ne yapman lazım soruyu çözmek için? Okuman, okuduğunu hızlı bir şekilde anlaman, analiz etmen, bana ne vermiş, ne istemiş bunu anlaman gerekiyor. Anlamayı geliştirmek için ne yapmam lazım? Kitap okumam lazım. Kitap okumazsam ne yapamam? Soruyu anlayamam. Soruyu anlamazsam da çözümü yapamam. Bir soruyu çözebilmek için önce soruyu anlamamız ve analiz etmemiz gerekir. Bu da ancak okuduğunu anlama ile mümkündür. O yüzden 5. adım olarak ne istiyorum? Kitap okumanı ve okuduğunu analiz edebilmeni ister diyorum. Cahit Arf'ın çok sevdiğim bir sözü vardır. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Gerçekten o kadar doğru ki zeka bir yere kadar, sen uğraşacaksın, sabır göstereceksin, çalışacaksın, emeğinin karşılığını elbet alırsın. Kimi 5 saat çalışır, kimi 10 saat çalışır ama çalıştığında aynı başarıyı gösterebilme imkanına sahiptir. O yüzden ne yapacağım? Bıkmadan, usanmadan, verimli, düzenli bir şekilde çalışacağım. İyi dersler diliyorum hepinize. Yeni eğitim öğretim yılı hepimiz için hayırlı olsun. İnşallah çok güzel bir eğitim öğretim yılı geçiririz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.